Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler
Bugün pasta yapıyoruz. Sizlerle pasta yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Eliz Nur bugün ne yapıyoruz? Pasta yapıyoruz.
başlıyoruz.
Evet, Elif Nil de söyledi az önce.
Evet.
Bugün pasta yapacağız.
Ve arkadaşlar size mutsuz bir haber söyleyeceğim.
Ne mutsuz haber?
Ablam yine parmaklıyor.
Aa, olamaz.
Parmaklıyor.
Peki arkadaşlar, şimdi pasta yapacağız ama çok kolay bir pasta yapacağız.
Arkadaşlar bakın.
Hemen bu... Aa, Elif Nil oraları yemiş seni. Muzumuz var arkadaşlar malzeme olarak.
Çok yumuşaktı.
Şimdi önce muzlarımızı dilimleyelim mi kızlar?
Bir tane
Arkadaşlar şunları
Muzumuz var, çikolata parçalarımız var ve
muz alayım ben.
çocuğumuzu.
birazcık çilek reçeliyle sütü açtık. Bu şekilde bir sütümüz var. Hafif çilek reçeli var içerisinde. Şimdi muzları dilimleyebilirsiniz kızlar. Hadi bakalım.
Ben aldım bile.
Oley.
Arkadaşlar Elif Nil ve Eliz Nur tabaklarına muzları dilimleyecek hızlı bir şekilde, değil mi kızlar? Hadi bakalım.
Şuraya koyayım mı?
Koy şimdilik çöplerini oraya, sonra alırız onları. Hadi bakalım şimdi muzları dilimleyin. Tabağa muzları dilimleyeceksin. Çöpleri oraya koyabilirsin. Çöp tabağa götürmeyi unutmuşum ben arkadaşlar.
Ha, kararmış ama bir yere bir şey olur mu?
Evet. Zaten bunu pastanın içerisine koyacağız. Kararması muzun yenilmeyeceği anlamına gelmiyor bu arada. Evet arkadaşlar, Elif Nil ve Eliz Nur muzları dilimliyorlar. Elif Nil biraz daha tabağa yavaş yavaş kesersen iyi olur.
Arkadaşlar videonun sonunda size bir şey göstereceğim. Okuldan getirdim.
Aa, pekala, bakarız o zaman. Evet arkadaşlar, Elif Nil ve Eliz Nur muzları hiç önemli değil.
Şuraya yamuk olduğu için birazcık büyük keçeceğim.
Kızlar hiç önemli değil çünkü bu pastanın içerisine konulacak şekli hiç önemli değil. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çok ince ince de yapmayın zaten Elif Nil.
Şu kadar, şu boyutta.
Tamam mı? O iyi, o gayet iyi. Evet. Muzumuz var, çikolata sosumuz var, sütlü reçelimiz var, çikolata damlalarımız var şu şekilde.
Ay, anne. Ya anne onu da mı canım çekiyor.
Bir tane Elif Nil ve Eliz Nur var burada arkadaşlar.
Şu ucuna gerek yok herhalde.
Onu yiyebilirsin istersen.
Bir tane de Nagihan
Yok.
<laughs> Aa evet, gerçekten onu ben yiyeyim o zaman.
ablamız var.
Hadi bakalım ikinci muza geç Elif Nil. Evet, muzlarımız da burada.
Yes, daha bitmedi.
Al bakalım. Hadi bakalım.
Anne şunu koymamıza gerek yok ki.
Onu yiyebilirsin.
Kızlar. Peki Eliz Nur sen bitiresiye kadar ablan mideye mi indirdi tabağa mı gitti anlayamadım gerçekten. 3-5-3-5 gidiyor arkadaşlar. <laughs> Pekala. Eliz Nur artık.
Anne peçete verir misin?
Arkadaşlar bıçak o kadar keskin ki şurayı kesti.
Aa, arkadaşlar bu arada keskin bıçaklar vermedim ben. Kahvaltı bıçaklarından verdim.
Ne?
Peki Eliz Nur o dursun. Şimdi arkadaşlar bunun içerisini ben böyle açacağım. Masamızın üstüne koyacağım. Şu şekilde.
Bol yiyelim, bol bol.
Pekala bunu ben yapacağım arkadaşlar. Önce ne yapacağız biliyor musunuz?
Anne peçete verir misin?
Peçete vereyim hemen sana. Şimdi önce şunla kekimizi ıslatalım şöyle.
Ya zaten yumuşacıktı.
Şöyle.
Şimdi hepsini yemek istiyorum.
Ben de.
Evet.
Aa, sen ne kadar yaptın?
Arkadaşlar kekimizi böyle ıslatıyoruz.
Birkaç tane.
Tamam mı?
Ama çilek reçeli ve sütü ihram etmeyin.
Kekimizi ıslattık. Şöyle bunu da birazcık böyle. Çok hafif.
Arkadaşlar kahvaltıda süt içenler var mı? Yorumlara yazsın.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Kahvaltıda süt içen varsa.
Yazmayanları, yazanları öperim.
Evet.
Kalp atacağız.
Evet arkadaşlar böyle de bir kremamız var. Şimdi bu kremayı ben hemen bir kat olarak, hadi kızlar ne yapın bu kremayı?
Kızlar.
Kekin üstüne sürün bakalım.
Sürelim.
Oo, bir tane alabilir miyim?
Alın bakalım şöyle. Aa, parmaklı parmaklı var arkadaşlar. Aa, alamaz. Hadi bakalım.
Hı.
Kremayı kekin üstüne birazcık sürün. Evet, bunu da bayağı ıslatmışız bu arada arkadaşlar. <laughs> Evet.
Çok ıslatmayın bizim gibi.
Çok ıslatmayın bizim gibi arkadaşlar.
Biz yanlışlıkla yaptık.
Evet. Biz yanlışlıkla yaptık. Evet. Şimdi onu
Güzelce yayıyor.
güzelce yayın. Evet.
Sonra yayarken de birazcık yemeği yiyin.
Evet. <laughs> Elizabeth gülüşü. <laughs> Pekala.
Güldürüyorlar ama.
Ben de şunun üstüne yayayım arkadaşlar.
Hayır.
Biz yiyeceğiz.
Şöyle. Şöyle. Evet ben de dayanamıyorum arkadaşlar. Şöyle, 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 şöyle.
Yesim geldi.
Evet. Şöyle.
Ben şu bıçakla
Evet Eliz Nur ve Eliz Nur, Elif Nil.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi? Sen yokken ben yanlışlıkla keki kestim.
Kekimi kestin, olamaz. Bana bakın kızlar. Fotoğrafınızı çekeyim. Evet çok güzel çıktınız. Şimdi arkadaşlar Elif Nil ve Eliz Nur ne yapıyorsunuz? Yani kaşıkları yemeye bırakır mısınız?
<laughs>
Hadi içine muzları dizin. Daha üstünü de yapacaksınız çünkü.
Ya çok güzel.
Hadi içine muzları dizin bakalım. Evet Elif.
Evet arkadaşlar ressam gibi.
Hadi bakalım.
olmamıştı, o yüzden yedim.
Hadi hadi muzları dizin. Hadi hadi krema. Burada erimesin, daha dolaba koyacağız.
Evet arkadaşlar adam gibi bedava siz yemeyin.
Evet değil mi? Hadi bakalım.
Bedavayı da unut.
Böyle içine içine böyle atabilirsiniz isterseniz kızlar.
Sırayla dizeceğim ben.
Sırayla mı? Çünkü krema da çok erimesin biliyor musunuz?
Yok. Anne.
Tamam o zaman.
Dolaba koyalım.
Anne teker teker yaparsan tadı daha güzel olur.
Hayır, aralık kalmasın ama. Aralık kalmasın.
Aralık kalmasın.
Aynen aynen. Dip dibe dip dibe koyun kızlar.
Şimdi doldurmaya devam ediyoruz. En son pastanın içlerini de doldurun arkadaşlar. Ben ne yapacağım Elif Nil ve Eliz Nur? Bunu geri üstüne kapatacağım, tamam mı? Evet, Eliz Nur da ağzını dolduruyor arkadaşlar. <laughs> Evet.
Anne bana oradan bir peçete versene.
Anne ben bir elimi yıkayayım. Gelebilir miyim?
Tamam, hadi elinizi yıkayıp gelin madem. Ben de bu pastanın üstünü buna kapatayım, tamam mı?
Olur.
Eliz Nur buradan çık sen, gel.
Evet arkadaşlar.
Buradan. Buradan çık.
Şef Eliz Nur karşınızda.
Şef Eliz Nur karşımızda.
Dur dur.
Evet arkadaşlar, ben üstünü kapattım.
Kalk.
İşte Elif Nil ve Eliz Nur ne yapıyor?
Şimdi buna.
Ablam videoyu açmadan önce yiyorlar.
Yemeğe mi başladı şimdi?
Tamam Eliz dur be.
Evet. Tamam devam edin Elif Nil. Hiç durmanıza gerek yok anneciğim.
Anne yine döküldü.
Ben yine su dökeceğim. <laughs> Hadi onu güzelce pastanın her yerini kaplayın, tamam mı?
Yiyorum.
Eliz bir kaşığı verebilir misin?
Ya niye?
Elif Nil, diğer anneciğim, Elif Nil'im diğerlerini de koyun kızım.
Dur dur. Aralarında bir şey kalmış.
Diğer kremadan da koyun biraz daha. O krema az çünkü. Koyun sonra yayın anneciğim.
Dur Eliz bir elini çeker misin?
Ablan kaşını kullansın aktarmak için Eliz Nur. Dur ben sana yardımcı olayım.
Bol.
Eliz ver, Elif Nil. Elif Nil ver şöyle.
Yani benimkisi bayağı bir doldu.
Hadi çevir kaşığını yavrucuğum.
Bir de benimkine bak.
Şöyle. Elif Nil biraz daha koyar mısın krema? Evet arkadaşlar, bakın biz pastamızı kremayla kapladık. Şimdi Eliz Nur ve Elif Nil ne yapacak? Çikolata damlaları serpiştirecek. Hadi bakalım serpiştirin birazcık üstüne. Evet. Harika. Ve ne oldu? Pastanın üstüne bir anda Elif Nil bocaladı. <laughs> Bütün çikolata damlaları bir araya geldi arkadaşlar. Ve ne oldu? Elindeki tabağındaki çikolata damlaları bitti. Ve arkadaşlar pastamız hazır. Arkadaşlar bakın.
Hazır değil arkadaşlar çünkü.
Daha pişmedi.
Onu bitirmene gerek yok Eliz Nur. Onu bitirmene gerek yok Eliz Nur. Çünkü hayır, çok çikolata damlası oldu.
Ya bırak. Bırak bırak.
Oh. Şöyle aralıklı yapacaktınız kızlar. Neyse arkadaşlar, artık bol çikolata damlalı yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Ben
Pekala. Arkadaşlar hoşça kal diyelim mi? Biz
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Otur.
Eliz Nur, arkadaşlar seni göremiyor. Oturabilir misin? Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Biz şimdi bu pastayı dolaba koyuyoruz arkadaşlar.